Emeklilerin haklı olduğunu söylemişti ki gerçekten şu an Türkiye'de bir emekli isyanı var. Onu da birazdan konuşacağız. Türkiye'nin gerçek gündemi bunlar.
Tabii, tabii, tabii.
Türkiye'nin gerçek gündemi bunlar. Bakın birçok araştırmada şu anda ki emekliler demek Erdoğan'ın ve A K P'nin oy deposu demektir. Bunu hepimiz biliyoruz. Hepimiz yani, ya inatla bu adamlar A K P'yi ve Erdoğan'ı bırakmadılar. Tabii çoğunluğu. Hoşlanmayanlar da var ama çoğunluğu bırakmadılar. Ama son yerel seçimlerdeki Türkiye haritasının kırmızıya boyanması aslında ilk mesajdı. Yani C H P'nin almasıydı birçok bölgeleri ilk mesajdı ve o günlerden bugünlere pek değişen bir şey olmadığı gibi daha da geriye gidildi. Yok emeklilik yılı, yok bilmem ne yılı falan dedik ama olmadı. Emeklinin cebi ya da gönlü bir şekilde, e, mutlu olmadı. Olmayınca da yarın bir seçim olsa diye anketler yapılıyor ki bunlardan bir tanesini C H P yap-, yaptırttırdı. Birazdan konuşacağız. Yani emekliler artık bu iş bitti. Ha, belki C H P'ye vermez ama fark etmez. Başka partiye verir. Yani bir şekilde e, hı, evet.
Ama ha, parti marti bilmiyorum ama bu başkanlık sistemi devam ederse bu emekli Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermez. Yeter ki Cumhur karşısında, Tayyip Bey'in karşısındaki aday gerçekten güven verici, samimi, verdiği sözü tuttuğuna, tutacağına inanılan birisi olsun. Yeter ki başka mesele yok. Yani öyle radikal bir tip olmasın yani. Merkezde bir adam olsun. Sosyal demokrat, hiç sakıncası yok sosyal demokrat olmasının. Dinle kavgası olmasın. Kökten laikçi bir anlayışı olmasın. Laik sistemi tam manasıyla bir Fransız laisizmi gibi algılasın. Yani din orada kalsın, isteyen istediği gibi inansın, istediği gibi ibadetini etsin. Devlet onlara bütün ibadet imkanlarını sağlasın, bütün ibadet özgürlüğünü sağlasın. Ama onlar da burunlarını devletin işine sokmasınlar. Laik anlayışı. Buna, yani Recep Bey de buna bir dönebilse zaten büyük ihtimalle önümüzdeki seçimlerde adayı, yani rakip aday benim bu anlattığım ölçüde bir sosyal demokrat aday olacaktır.
Evet. Bak adaylık da önemli. Bak bu emekli konusunu birazdan açacağım. Suriye konusu, S D G konusuna birazdan gireceğim. Ha, hatta bak S D G konusundaki şöyle bir gelişme var. Bakın yine hani diyorum ya oklar aslında Erdoğan'a e, dönüyor. Hatta daha da sorumu genişleteyim. Erdoğan ve ailesine de e, dönüyor. Farkındaysanız e, son dönemde evet bir Bilal Erdoğan, yani son böyle bir e, birkaç aydır e, Bilal Erdoğan kendi P R'ını yaptı. Burada bir şey yok canım, yani siyasete ya da ülkeyi yönetmeye oynayacak ya da oynamak isteyen herkes, tabii siyasi parti genel başkanı olsa daha iyi olur ama olsun. Cumhurbaşkanının oğluyum diyerek de bizim gibi ülkelerde bunlar olabiliyor. A B D'de bile oluyor işte. Trump'ın oğlu daha şimdiden başladı konuşmaya. Normaldir diyelim şimdilik. Çıktı Gazze mitingleri ve o Gazze mitinglere anne anlaşmalı bir şekilde Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor'un, e, en tepedeki Saadettin Saran hariç en tepedeki idarecilerini mitinge getirttirdi. Bunu başardı. Futbol taraftarlarına mesajlar verdi. En son milli takımın hocasıyla halı saha maçı yaptı. Yani Bilal Erdoğan bir şekilde ya bir bence
Ama halı saha, halı saha maçı yaptıklarından birisi de Ümit Karan şu anda cezaevinde.
Ümit Karan cezaevinde, bak o bile bir mesaj olabilir. Yani şunu demeye çalışıyorum ki oklar Devlet Bahçeli'ye değil. Çünkü o kendisini demin dediğim gibi böyle kılçıksız bir şekilde olayların içinden, e, kurtarıyor şu anda. Ha, kurtarabilecek mi bilmiyoruz ama en azından oraya oynuyor.
Ama bak bak unutmayın.
Ve yakında, yakında Memduh abinin dediği cümleleri bak kurmazsa ben de Ferit değilim.
Bunu pardon.
Bakın göreceksiniz. Yo diyecek ben, ben bir şey yapmadım.
Şunu, şunu bir daha bak.
Ben sadece, ben sadece bir ittifak ortağıyım kardeşim. Ben bir şey yapmadım ki diyecek yani. Bunu göreceksiniz yani.
Bir daha bak Ferit, bir şey daha hatırlatayım bu arada. Bakın yarın bir gün, yarın bir gün Ümit Karan'ı oraya Bilal Erdoğan'ın yanına sokanların kimler olduğunu öğrendiğimizde hep beraber şaşıracağız. Ben şaşırmayacağım. Ben hiç şaşırmayacağım.
Yani şu harika abi. O da önemli. Kim soktu onu oraya? Bakın ileride bir bağlantı da çıkar mı?
Ya Ümit Öz, Ümit, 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 Ümit Karan'la Bilal Erdoğan ne zaman bir araya gelmişler ki daha önce?
İlginç. O da ilginç.
He yani.
Bir de
Unutmayın bunu, lütfen unutmayın. Hep beraber göreceğiz o fotoğrafları kim çekti, kim verdi, kim yayınladı, kim dağıttı. Ümit'i içeriye kim niçin aldırdı? Ya Ümit pozitif çıktı, o ayrı mesele. Ama tamam da Ümit'i oraya göndermeyebilirlerdi. Bilal Erdoğan'ın yanına sokmayabilirlerdi. Bakın Bilal Erdoğan ne dedim ben kaç daha değil mi? Son bir aydır hemen hemen kaç defa sorulduğunda Bilal Erdoğan olayı tamamen Erdoğan'ın bizzat kendi oyunudur. Gündemi değiştirmek için ortaya atılmıştır. Erdoğan oğlu Bilal'in başkan yapılmasına gönlü razı olmaz. Hadi buyurun.
e, aynı Erdo-, e, Tayyip Bey'i de, e, daha önce yani kendi çapımızda böyle yayın yapıyoruz biliyorsunuz. Hani böyle uyardığımız gibi Memduh abi nasıl uyarılar yapmıştı? Zamanında da, e, Bilal Bey'i de Bilal Erdoğan'ı da uyardık. Ne diye?
Ya.
Ya kardeşim siyasete girebilirsin. Her Türkiye Cumhuriyeti yurttaşının, tamam senin biraz artın var baban, babandan dolayı, no, o biraz şeydir hani normal bir yere kadar. Ama her yurttaşın hakkı değil mi bu? Anayasa olarak siyasi parti kurarsın falan filan. Dilekçeni verirsin. Ondan sonra işte Cumhurbaşkanı adayı olabilirsin ya da bağımsız da olabilirsin. Böyle hakkımız var seçimlerde. Siz de olabilirsiniz. Ama rakipleriniz
Ama bak, hakkının, kanunen hakkının olması ahlaken hakkı olduğu anlamına gelmez bazen.
anlama gelmiyor. Gelmiyor, gelmiyor. Doğru, gelmiyor, gelmiyor.
Ha yani bir dakika.
Ee, evet, bir de tabii rejimsel sıkıntılar da o, e, ya da halkta böyle bir tedirginlik de olabilir.
Ya biz babadan oğula ya da amca babadan oğula, amcadan yeğene geçen padişahlığı yıkmış yerine Cumhuriyet rejimini kurmuşuz.
Yani babadan oğula, evet.
E sen şimdi babanın yerine oğlunu bu sistemde, bak parlamenter sistem olsa ben laf etmem.
Parlamenter sistem olsa ne derim? Üzerinde meclis vardır. Üzerinde yargı var derim. Kuvvetler ayrılığı ilkesi var derim. Başbakan kimin oğlu baş yani eski başbakanın oğlu olsa da problem değil derim. Ama böyle olmaz. Meclisin üstüne çıkıyorsun bu bu, bu, bu rejimde. Meclisin üzerindesin. Anayasa Mahkemesi'nin üzerindesin. Tanımam Anayasa Mahkemesi'ni diyorsun. Yargıtay'ın, Sayıştay'ın, Danıştay'ın üzerindesin. Yani yargının da meclisin de üzerindesin. Para sende, sade yürütmesin ama devlet senin. Ve onu babandan oğula veriyorsun. Yok yok.
Doğru. O konuda haklısın abi.
Kanunen olabilir. Ama ahlaken olmaz.
Tamam, orayı ben düze orayı o evet.
Hayır. Hayır.
Orayı ben düzelteyim, orayı ben düzelteyim.
Ahlaken olmaz.
Tamam, o konuda da haklısın hakikaten. Ben tabii d doğal olarak farklı şekilde bakmıştım.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Ama iyi ki de uyardın. Yani sonuç olarak şu var ya, bir yerlere oynadığınız belli. Bunu artık halk da görüyor. Hepimiz görüyoruz yani. Bu, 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 onlar o P R'lar, futbol takımları boşa değil ya da Gazze mitingleri falan. Ama, e, rakip. Şimdi Memduh abi burası önemli yani. Yani şimdi devlet bürokrasisinin içinden gelen ya da devleti iyi tanıyan, nasıl Devlet Bahçeli konusunda Memduh abi yıllardan beri uyarıyor. Ya bu adamlar devletin bazı kılcal damarlarını bilen adamlar. Şimdi Hakan Fidan'ı da boşlayamazsınız. Ya MİT başkanlığından bahsediyoruz ya. Yani bunlar az buz görevler değil yani. Şimdi bu isimler de Dışişleri Bakanlığı'ndan bahsediyoruz.
Ve Dışişleri Bakanı.
Yani bakın bürokrasi. Ya bu adamlar hani tamam zaman zaman tabii ki doğal biz mesleğimizde gereği muhalefet de ediyoruz, eleştiriyoruz da o ayrı bir şey ama kimin ne olduğunu da biliriz. Şimdi Bilal Bey size baktığımızda benzer şeyleri, fraksiyonları göremiyoruz. Şimdi onun için öyle ben çıktım, halka oynadım, işte Gazi Efendi derken öyle olmuyor. Bak Memduh abinin yorumu önemliydi. Bir futbolcuyu bile oraya niye koydular diye soruyorsa Memduh abi, o da bak bu işi, Memduh abi de bu işi biliyordur demektir bak.
Tabii. Elbette.
Ben anlarım yani, değil mi?
E, estağfurullah siyaseti yani yani.
Evet.
E biraz tabii biraz biliyoruz ki bir şeyler söylemeye çalışıyoruz yani.
Yani bu olaylar şey ve bu süreçte S D G ve Suriye'deki bazı gelişmelerle beraber Hakan Fidan'ın çok daha ön plana çıktığını, çok daha sessiz, sakin ve akıllı şekilde yürüdüğünü, yürüdüğünü görebiliyoruz ve Devlet Bahçeli'nin de bundan memnun olduğunu anlayabiliyoruz. Bakın, dikkat. Yani bir, hep dedik Memduh abi, sen demedin mi ya? Bürokrasi ekibiyle, bürokrasi ekibiyle bürokrasiden gelmeyenlerin bir kavgası var aslında şu anda. Yani devletin iç iç.
Var. Şu anda tabii kesin. Elbette. Elbette.
Ama o devlet kademesini bilenlerin on adım daha önde olduğunu şu an görüyorum. Bilmiyorum bana katılıyor musun bu çerçevede ve Bilal Erdoğan'ın reytinginin düşmesi abi.
Aynen.
Düştü. Düştü reytingi.
Aynen, aynen katılıyorum.
Evet, bu sürece, bu sürece katılıyorum dedin. Hakikaten öyle yani bu işlerde biraz geri planda kaldığını görüyoruz. Ama tabii orada A K P Genel Başkanlığı'na oynar en kötü diyenler var. Gördüm şimdi e, chatte de. Yani öyle bir gündem de var. Ona da bilmiyorum yani. Gerçi e, Bülent Arınç'a dikkat edin.
A K P, A K P kal, A K P kalırsa oynar.
Bülent Arınç'a. A K P kalırsa oynar. Bir de Bülent Arınç'a da dikkat edin Memduh abi, değil mi? Bülent Arınç'ın son açıklamaları da o da olumlu bakmıyor. Bunlar da AK Parti'nin önde gelen isimleri.